Az daha yüksel. Yüksel, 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 yüksel. Atla. Atla kafasına. <laughs> Öyle değil, öyle değil. <laughs> Öyle değil, öyle değil, öyle değil. Kafasına atla demiştim. Minecraft'ın yepyeni bir bölümünden hepinize merhabalar dostlarım. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım çok çok iyisinizdir. Ben iyiyim ve bugün sizlerle birlikte Bed Wars'lara kaldığımız yerden devam. Oyuna geçelim. Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Ben hemen buradan merkeze doğru gideceğim. Konuşamadım. <laughs> Komşumuzu bitirelim, ondan sonra merkeze doğru gidelim. Ben de merkezden bir sürü malzeme alayım. Siz de bu arada ne yapın? Like atın, abone olun, bildirimleri açın. Like atıp abone olup bildirimleri açarsanız ne olur? Mükemmel olur, süper olur, efsane olur. Bir de videolarımızı izleyenlerin de %50'si izledikten sonra abone olmayı unutuyorlar. Onlar da abone olsun ki süper bir şekilde uçalım kaçalım abone olaraktan. Hedef 200K, hadi bakayım. Let's go. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Bize mi geliyorsun sen? Mustafa azıcık daha yüksel. Az daha yüksel. Yüksel, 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 yüksel. Atla. Atla kafasına. <laughs> Öyle değil, öyle değil. <laughs> Öyle değil, öyle değil, öyle değil. Kafasına atla demiştim. <laughs> Öyle değil ya. <laughs> Abi Mustafa benim söylediklerimi direkt birinci anlamıyla anlıyor. <laughs> Atla olur abi, atlayayım. Dur, dur abi, durdum abi. Abi çok iyiydi. <laughs> Direkt birinci anlamıyla anladı ya. Seni bekliyorum bu arada. Dalmadım adamlara. Adamlara dalmadım ama onlar bana dalacak muhtemelen. Onlar bana çok dalmayı istiyorlar. Bayağı dalmayı istiyorlar onlar bana. <laughs> Değdiremedim. Oradan <laughs> tamamdır. Ay bir dakika, nerede? Nerede? Kim? 3, 2, 1 gel Mustafa. Yey. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Obo, obo. Sakin, sakin, sakin. Oğlum Mustafa. Mustafa acil gelmen lazım. <laughs> Ben yine hayatta kaldım. Ben yine hayatta kaldım ya. Tamamdır. Oo, bunlar set met aldılar Mustafa. Haberin olsun ha. Bunlar set met aldılar, haberin olsun. Geldiğin zaman indiğimizde pataküte hiç vuruş kaçırmadan bir de kendimize dokundurtmadan kesmemiz gerek. Yoksa bayağı bir olmaz yani. Şimdi 3, 2, 1. Şu M ile başlayan var ya, şu M ile başlayan, şuna şuna şuna. Önce buna, önce buna, önce buna, önce buna, önce buna. Yes. Bana birazcık altın altın ver de bir merkeze gideyim ya. Bir blok falan ver de merkeze gideyim. <laughs> Bu ne ya böyle? Vallahi efsane dayandık. Gerçi burada merkez şeyle birleşik ya. Diamond Emerald'la birleşik. Yap Mustafa, öyle geliyorum ben de. Beraber gitmiş oluruz en azından. Bedi kırdık, 4 kill aldık, merkezdeyiz. Dediğim gibi like atın, abone olun ve bildirimleri de açmayı unutmayın. Diamond'ları saldım sana. Şu sağdaki iki emerald'ı sana saldım, soldaki iki emerald'ı da ben alıyorum. Şuradaki diamond'ı da ben alıyorum. Sana veririm zaten diamond'ları. Toparlayalım buraları. Vay be, takım arkadaşımla beraber mid topluyoruz arkadaşlar. Bugüne bugün yani. Mustafa birisi merkezde lan. Sen bizim malzemeleri mi çalacaksın? Suyun ayarlarıyla oynayacağım. Tamamdır. <laughs> Suyun ayarlarıyla oynayacağım ya. Mükemmel bir meme. Evet. Mustafa gel. Mustafa bir daha gel. <laughs> Welter'ın gelişe bak. Ve gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel. <laughs> Welter bedi kırıkken bize doğru geliyor. Kafayı yemiş komple. <laughs> Mustafa al şunu, 9 tane daha attım buraya. Bak normalde hiç beklemem ha. Beni biliyorsunuz. Fırın mırın falan filan hiç öyle fırın bekleme kültür yoktur bende arkadaşlar. Şuraya bir koruma 3 falan yap be. Ha, yaptın mı? Oh vallahi süpersin. Harika. Koruma 3 de yapmış. Bizi kırdın mı? Aa, ne kadar da güzel. Ne kadar da iyi. Çok iyi, tamam, hiç problem değil. Gördüğünüz gibi gayet sakinim. Çok sakinim. Sen kimsin? Sen kimsin? Sen neden geldin? Oo, 3 tane daha zümrüt bedava. Şöyle merkezi falan toplarken bir yandan. Bir yandan da şöyle bir yapalım. Şundan da bir kemirelim. Ve sizi bir artık ufaktan alalım canım. Değil mi? Abo, abo. Şen klient mi çalıştı? <laughs> Ne oldu? Bir şeyler oldu ama orada tam da anlaşılmadı ne oldu. Hey. Hey, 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 hey. Merhabalar. Güzel oldu. Tatlı oldu, hoş oldu. Bunu aldım. Bunu aldım. Hız iksirlerimiz var, zıplamamız var falan filan. 6 tane de ben Diamond'ı almışım zaten. Biz koruma 4'e kadar gideriz galiba. Çünkü bayağı bir Mustafa ile birlikte ortalığın içinden geçmeceler. Şimdi kime gitse? Aa bak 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 gelişe bak lan, ne güzel be. Var ya tam bir ateş topum olsa onu oradan bam diye atardım. Maalesef ateş topum yok arkadaşlar. Al lan Mustafa, al 6 tane sana atayım buradan. <laughs> Mustafa birini kovalıyor. <laughs> Çok iyi. Gel sana buradan atayım. 7-8 tane atayım bak buradan al. Belki 8 tane sende vardır, koruma 4 yaparsın. Ben de buradan turkuazlara doğru gidiyorum Mustafa. Buralar sana emanet. Turkuazlar base'inde yok mu ya? Çok cesursunuz. Turkuazlar gerçekten biraz fazla cesursunuz. Yani hiç korumanızın, keskinliğinizin olmamasına rağmen sizi birazcık cesur gördüm ben bugün. Mustafa turkuazları bir keser misin? Onları bir base'ine döndürür müsün? Onları bir base'ine dönder de onlarla bir işimiz var da. <laughs> Dur bakayım neredeler acaba? Alo. Aa, evet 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 gördüm. Adam yan base'e gitmiş, orada alışveriş yapıyor. Ne kadar da mantıklı bir Bedwars oynayış stili. Bedwars oynayış stilinden mantık akıyor şu anda. Bir dakika, onu kesip böyle geleceğim. <laughs> Maksat gıcıklık değil mi? Evet. Aldın mı? Aldın mı turkuazı? Hoba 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 hoba. Dördüncü keskinliğimizde, korumamızda, cartımızda, curtumuzda bastık zaten hepsini. Evet, şimdi base'de onunla rahatlıkla oynayabilirim. İnsan azıcık base'inde bekler. Tamam. Azıcık ya. Azıcık insan bir base'de falan bekler. Şöyle bir heh. Gelin base'inizi bir savunun. Al şu elma da senin olsun. Ali buyur. Afiyet olsun Ali. <laughs> Elmayı attım, yemedi ya adam. Ehe. Pusula burayı göstermek. Pusula orayı göstermek, ben Ender Pearl atmak. Uga. Ne yapıyorsun? Alo, alo, alo. Aa. Yer çekimi var. Doğru. 13 kill. Yeni oyuna devam. 3 ve 3'e geldik. Takımların bir tanesi 3 kişi, bir tanesi 2 kişi, bir tanesi 1 kişi. <laughs> Mükemmel. O zaman siz buraları bir defans mefans, bir bed kaplamadır, artı diamondlara gidip gelip koruma keskinlik basmadır falan filan. Bir de aynı zamanda tuzak basmadır. Onları yaparız. Siz de bu arada like, abone, bildirim muhteşem üçlü yaparsanız çok sevinirim arkadaşlar. Videolarımızı izleyenlerin de %50'si izledikten sonra abone olmayı unutuyorlar. Ulan yeşiller, pardon, sarılar da merkeze doğru geliyor ha. Alo sarılar. Sarılar. Gelemedi, düştü. Ama öteki gelmeyi istiyor. Çok istiyor hem de gelmeyi. Öyle böyle değil. Bayağı istekli bu konuda. Bayağı gelme konusunda çok istekli bir kardeşimsin sen. Aferin, gördüm seni. Mükemmel. Gördüm seni, gör beni. Siz bana gelmek mi? Evet. <laughs> Geliyor geliyor. Bana doğru gelecek. 3, 2, 1. Bunu aldım. Beyler arkama taktım adamı getiriyorum. Adamı arkama taktım getiriyorum arkadaşlar. Tamam, 4 zümrütü falan da aldım ben, gayet güzel. Fırın alıyorum. Almayacak. Aldım da direkt ben aldım. <laughs> O arkadaşlar merkezi çok istiyorlarmış. Madem öyle merkezi istiyorsunuz, o zaman merkezin ve Bedwars'un kralı size geliyor. Oha. Bir koruma artı yavaş madenciliği basarsak, koruma artı yavaş madencilik şu an inanılmaz tatlı olur. Gel bakayım, gel bakayım. Gel bakayım. Ya hayır ya. Ya hayır. Uf. Ya kıramadım. Gelsenize şu sarılara doğru bir gidelim. Evet. Şunu bir alalım, gel. Gel gel benimle bir sarılara doğru bir kişi gelsin, bir kişi base'de kalsın. Vurdum ben şuna. Tamamdır. Onun canı 4. Onun canı 4 bu arada. Aldık onu. Aldık onu Mustafa. Aldın onu. Aldın onu. Aldın onu Mustafa. Aldın onu. 3-5 canları falan kaldı. Tamam, direkt ben görünmez oldum. Tamamdır. Siz halledersiniz orayı. Beni es geçti. Bu sefer %99 kırdım bu arada. %99 kırdım. Tamamdır. Şimdi ne yapacaksın bakayım? Madem öyle çok fazla görünmezlikte insanları görebiliyorsun. Madem öyle çok iyi insanları görebiliyorsun görünmezlikte. Buyur o zaman. <laughs> Buyur o zaman, göreme birazcık. Birazcık göreme ki biz de oyunlarımızı oynayabilelim. <laughs> Oho! Ateş topu adam GG oldu bildiğin. Keşke ben alsaydım ateş topunu be. Lan herifin attığı ateş topuna bak. Selamlar. Merhabalar, nasılsınız beyefendi? İyisiniz inşallah. İyi gördüm sizi. İyi. Oo, kili ben aldım. Ha bak, kili ben aldım. Ulan adam oradan ateş topuyla kilime çalmaya çalıştı. Yok artık, daha neler ya. Şimdi bir dakika o zaman kırmızılara doğru şöyle bir ufaktan ziyaretimiz olacak. Değil mi? Şöyle bir yol yapalım arkadaşlar. Şöyle bir önden bir yol yapalım. Bir yol yapalım he. Tamamdır, mükemmel. Sevgili kırmızılar, fazla yükselmene gerek yok. Ateş topu gelecek. Geldi.
Geldi. Oh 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 oh. Bakayım. Oklar, yaylar, ateş topları. İyi iyi iyi. Güzel güzel güzel. Yan taraftaki Diamond'dan da yol yapabiliriz. Veya şuradan da gidebiliriz. Diamond'dan yol yapabiliriz dedim. Adamlar bizi duyuyor. Bizi duyuyor mu bunlar? Diamond'da yaptıkları, kendileri yaptıkları yolu kırdılar. Şunlar yan yana bir geçsin hele. Bütün takım yayla birbirlerini koruyorlar. Ateş topu atacak. Harcattırdım ateş topunu. Çok iyi. Abi ne kadar iyi. Bunlar team meme olmaz bu arada. Adım gibi eminim bunlar team falan olmazlar. 3, 2, 1, at. Selamlar. Buyurunuz. Merhabalar. Ne yapıyorsunuz beyefendi? Alo. Alo. Yok takım bakım yok, takım yok, takım yok. Takım yok, takım yok. Niye o kadar çok savundunuz ya kendinizi? <laughs> Çok iyiydi be. Sevgili dostlar, sevgili kardeşler, herkesin eline koluna sağlık ve efsane bir maçtı gerçekten. İki tane efsane maç oynadık. Bir tanesi ne defans yaptı ya öyle oklarla yaylarla falan gerçekten. Ender Pearl falan almasak onlar bizi yarım saat oyalardı. Hoşçakalın. Like atıp abone olmayı da unutmayın. Bay bay. Eyvallah, görüşürüz.